Miladi 325 yılı İznik'te bir konsül toplandı. Konsül Hazreti İsa'ya inen tevhid dinini yasakladı, teslis akidesine dayalı müşrik Hristiyanlığı kurumsallaştırdı. Bu tarihten 1700 yıl sonra 28 Kasım 2025'te artık her zerresiyle bir İslam beldesi olan İznik'e işte müşriki Hristiyanlık inancının liderleri olan Papa ile Patrik geldi. Tevhidden teslise geçiş kararını alan İznik Konsülü'nün 1700. yılı münasebetiyle bir ayin düzenlendi. Hazreti İsa'nın tevhid davası mirasını yok edilip teslis şirkinin din diye kurumsallaştırılmasının yıl dönümü kutlandı. Bu ayine Katolik Papa ile birlikte Ortodoks Patrik de katıldı. İslam hilafetinin yıkılmış olduğu topraklarda bir Haçlı ittifakını gözlerimizin içine baka baka gösterdiler. Bu açıdan İznik ayini dini kisveli büyük bir siyasi hamle oldu.